Herkese merhaba. Bugün Togg'un yepyeni modeli T on F'ye şöyle bir yakından bakacağız ve çok temel bir sorunun peşine düşeceğiz. Bu karşımızdaki bir otomobil mi yoksa aslında çok daha fazlası mı? Yani olay sadece yeni bir elektrikli otomobilden mi ibaret yoksa bambaşka bir şey mi oluyor? İşte bugünkü analizimizin merkezindeki soru da tam olarak bu. Acaba biz sürüşün geleceğine mi bakıyoruz yoksa tekerlekler üzerinde giden dijital yaşamın kendisine mi?
İşte Togg'un vizyonu tam da bu noktada kendini gösteriyor. Biliyorsunuz onlar kendilerini klasik bir otomobil şirketi olarak görmüyor, küresel bir teknoloji markası olarak görüyorlar. Ee, bu yüzden de bu araca basitçe bir otomobil demek yerine tekerlekler üzerindeki akıllı cihaz diyorlar. İşte bu fark T on F'yi diğerlerinden ayıran en temel şey.
Peki, madem öyle, gelin bu akıllı cihaza biraz daha yakından bakalım. İlk durağımız tabii ki tasarım. Çünkü T on F hem göze çok hoş gelen hem de işlevselliği ön planda tutan bir fastback.
Zaten o modern fastback silüeti aracı acayip dinamik bir hava katıyor, değil mi? Önde ve arkada boydan boya uzanan o aydınlatmalar fütüristik bir imza gibi. Yontulmuş gövde hatları, gizli kapı kolları, bunlar sadece şık görünsün diye yapılmamış, aynı zamanda aerodinamik verimliliği de arttırıyor. E bir de tabii o içeriği inanılmaz ferah gösteren panoramik cam tavan var.
Dışarısı bu kadar etkileyici, evet, ama asıl sihir bence içeride başlıyor. Hadi geleceğin kokpitine şöyle bir adım atalım.
Ve içeriye oturduğunuz anda gözünüze çarpan ilk şey işte bu rakam. Tam yetmiş üç virgül altı santimetre.
Peki ne demek bu yetmiş üç virgül altı santimetre? Şu demek, gösterge paneliniz artık uçtan uca uzanan devasa, panoramik ve sinematik bir deneyim alanına dönüşmüş. Bu sadece sürücü için bilgi ekranı değil, aynı zamanda yolcu için de bir eğlence ve kontrol merkezi demek. Togg'un o akıllı cihaz felsefesinin en net yansıması belki de tam olarak burası.
Tamam, tasarım harika, teknoloji inanılmaz ama bir aracın kalbi hala motorudur veya bu durumda bataryasıdır diyelim. Şimdi gelin güç, performans ve tabii ki herkesin en çok merak ettiği şu menzil konusuna bir dalalım. Aslında bu tablo her şeyi çok net bir şekilde özetliyor. T on F üç farklı seçenekle geliyor. Standart menzilli arkadan itişli model, şehir içi ve günlük kullanım için gayet yeterli. Uzun menzilli arkadan itişli versiyonsa menzili tam altı yüz kilometreye çıkararak uzun yolculukları adeta bir keyfe dönüştürüyor. En tepede ise dört çekerli, üç yüz yirmi kilovatlık gücüyle sıfırdan yüze sadece dört nokta altı saniyede fırlayan gerçek bir performans canavarı var. Yani seçim tamamen sizin ihtiyaçlarınıza ve beklentilerinize kalmış.
İşte bu grafik standart ve uzun menzil arasındaki farkı çok daha net gösteriyor. Bakın, bir yanda üç yüz elli kilometreden fazla bir menzil, diğer yanda ise tam altı yüz kilometrelik bir menzil var. Bu, o hep konuşulan şarjım yolda biter mi endişesini büyük ölçüde ortadan kaldıran dev bir sıçrama demek. Şimdi geldik T on F'nin belki de en kendine özgü yanına. Onu bir otomobilden çıkarıp bir yaşam alanına dönüştüren akıllı cihaz deneyimine. Yani sadece sürüşten değil, yaşamın tam içinden bahsediyoruz. Bu deneyimin merkezinde ise Trumore adını verdikleri bir yapı var. Trumore, basit bir mobil uygulama değil. Aracınızı, evinizi, hatta tüm dijital hayatınızı tek bir akıllı platformda buluşturan komple bir ekosistem. Şöyle düşünün, eve yaklaşırken arabanızdan evdeki klimayı açıyorsunuz veya takviminizdeki toplantıya göre araç rotayı kendi kendine planlıyor. İşte bu bütünleşik deneyim Trumore'la mümkün hale geliyor.
Ve işte bu söz markanın felsefesini tek bir cümlede özetliyor aslında. Biz sadece otomobil üretmiyoruz, dijital yaşam için yeni bir alan inşa ediyoruz. Bu, o akıllı cihaz kimliğine perçinleyen gerçekten çok iddialı bir duruş.
Peki bu akıllı cihaz pratikte bize ne gibi faydalar sağlıyor? İşte size harika bir örnek. V iki L yani Vehicle to Load teknolojisi. Türkçesi araçtan cihaza güç aktarımı. Bu teknoloji sayesinde otomobilinizi resmen tekerlekli bir jeneratöre, mobil bir güç kaynağına çevirebiliyorsunuz.
Kullanması da inanılmaz basit. Süreç aslında üç adımdan oluşuyor. Özel bir adaptörle istediğiniz cihazı bağlıyorsunuz, aracın dokunmatik ekranından gücü veriyorsunuz ve işte bu kadar. İster kampta kahve makinenizi çalıştırın, ister elektrikler kesildiğinde dizüstü bilgisayarınızı şarj edin. Bu, otomobilin artık sadece bir yerden bir yere gitme aracı olmadığının en canlı kanıtı.
Şimdi tüm bu parçaları birleştirdiğimizde karşımıza mobilite için gerçekten yepyeni bir vizyon çıkıyor. Bu, bir otomobilin ne olabileceğini, ne işe yarayabileceğini temelden yeniden tanımlama çabası.
Bu karşılaştırma aslında bütün zihniyet değişimini gözler önüne seriyor. Bakın, geleneksel otomobil neydi? Sizi A noktasından B noktasına götüren bir ulaşım aracı. TOGG T on F ise bağlantılı bir akıllı cihaz, entegre bir dijital ekosistem olarak tasarlanmış. Yani amacı sadece sizi A'dan B'ye götürmek değil, A ve B noktalarındaki hayatınızı da daha iyi, daha zengin bir hale getirmek.
Yani işin özü şu, T on F, garajınıza park ettiğiniz bir eşyadan, bir metadan çok daha fazlası olmak için yola çıkmış. O, sizin dijital hayatınızın hareket halindeki bir parçası, bir uzantısı olmayı hedefliyor.
Ve bu durumda bizi üzerinde düşünmeye değer, kışkırtıcı bir son soruya getiriyor. Acaba otomobilin geleceği artık bildiğimiz anlamda bir otomobil değil mi?